Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz sofralarınıza çok yakışacak, hem hafif hem de çok lezzetli bir tarif olan tavuklu kabak sandal tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kabakların çekirdekli kısımlarını çıkartıp sandal görünümünü veriyorum. Güzel gözükmesi için de çatal ile dış kısmına çizikler atıyorum. Siz direkt bıçağın tersiyle hafiften kabuğunu soyabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra diklemesine ortadan ikiye bölüyorum. İç kısmını çıkartmak için de önce bıçakla oyacağım kısma çizik atıyorum. Daha sonra da kaşığımla iz verdiğim yerden kabağın içini çıkartıyorum. Çıkarttığınız bu kabak içine asla atmayın arkadaşlar. İsterseniz mücver, isterseniz de yoğurtlu bir meze ya da kavurup yemeğini yaparak da değerlendirebilirsiniz. Kabağın baş kısmını da kesmiyorum arkadaşlar. Bu hem güzel gözükmesini hem de kabak pişerken dağılmasını önlüyor. Bu yüzden baş kısmıyla birlikte pişiriyorum. Evet, aynen bu şekilde oyacağım kısmı önce bıçakla çizik atıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla çiziklerden geçerek kabağın içini daha kolay bir şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hem kolay hem de düzgün bir şekil elde ediyorum. Hepsini bu şekilde yavaş yavaş dikkatli bir şekilde kabağın şeklini bozmadan içini çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, içlerini çıkarttığım kabaklarımı haşlamaya geçiyorum. Kaynayan suyun içerisine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve kabaklarımı bu suyun içerisine atıyorum. Tenceremin alabildiği kadar kabağı koyuyorum arkadaşlar. Çok hafif biraz dirilikleri gidene kadar pişiriyorum. Evet, kabaklarım istediğim kıvamda piştiler. Kabak çok hassas, dağılmaya müsait bir sebze olduğu için az pişirdim arkadaşlar. Pişen kabakları maşamla dikkatli bir şekilde borcamıma çıkartıyorum ve tüm kabaklarımı pişiriyorum arkadaşlar. Evet, kabaklarım hazır. İç dolgusu için yarım çay bardağı zeytinyağını tencereme alıyorum.
Kızarmış olan yağın içine küçük küpler halinde doğradığım bir tavuğun göğsünü ilave ediyorum. Ve rengi dönene, suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum arkadaşlar. Zaten tavuklar çok küçük doğrandığı için hemen pişiyorlar. O yüzden çok bekletmeden yine küçük küpler halinde doğradığım bir orta boy kuru soğanı ilave ediyorum. Ve birlikte pişirmeye devam ediyorum. Soğanların rengi hafiften dönünce yine küpler halinde doğradığım 2 yeşil biberi ve 1 adet kırmızı biberi ilave ediyorum. Biberler yumuşayıncaya kadar güzelce pişiriyorum arkadaşlar. Evet, biberlerim de pişti. Son olarak baharatları ilave ediyorum. Hafif olması ve içerisinde beşamel sos da olacağı için sadece 1,5 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber koyuyorum. Biraz kavuruyorum ve altını kapatıyorum arkadaşlar. Evet, beşamel sosu için çeyrek çay bardağı zeytinyağını kızgın tencereme alıyorum ve içerisine 2 yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Ve biraz un kokusu gidene kadar karıştıra karıştıra kavuruyorum arkadaşlar. Hafif rengi dönünce 2 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum arkadaşlar. Burada soğuk süt kullanmamın sebebi topaklanmayı önlemek arkadaşlar. Soğuk olduğu zaman topaklanmıyor. Ve çırpıcımla hızlıca karıştırıyorum. Fokur fokur kaynayınca ve kıvam alınca baharatları ilave ediyorum. Yarımşar çay kaşığı tuz ve karabiberi ekliyorum. Ve çırpıcımla hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Çırpıcımı çıkartıp tüm beşameli tavuklu harcın içerisine ekliyorum arkadaşlar.
Ve güzelce karıştırıyorum ki bütün bir harç elde edebileyim. Bunu ayrı ayrı da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama böyle daha kolay ve daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben karıştırıp yapıyorum. Siz hoşunuza nasıl gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir kaşık yardımıyla kabaklarımın içini hazırladığım tavuklu beşamelli harç ile bolca dolduruyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde bütün kabaklarımı dolduruyorum. Ve üzerlerinden her tarafına gelecek şekilde yine bolca rendelediğim kaşar peynirini gezdiriyorum arkadaşlar. Tavuklu iç harcım arttı. Onu da küçük güveç kabına aldım. Bu şekilde de inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Onun da üzerine kaşar peynirini gezdiriyorum. Ve son olarak 1 su bardağı kaynamış olan suya 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Salçam tuzlu olduğu için tuz ilave etmiyorum arkadaşlar. Ve kabak sandalların üzerine gelmeyecek şekilde kenarlarından sosumu bu şekilde döküyorum arkadaşlar. Evet, tavuklu kabak sandalları ve güvecimi 180 derecede kaşarlar eriyip biraz kızarana kadar 15 dakika pişiriyorum. Ama her fırın farklı sürelerde pişireceğinden dolayı siz yine takipte kalın arkadaşlar. Evet, efsane lezzetli, çok hafif ve bir o kadar da güzel görünen tavuklu kabak sandallarım hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.